Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Yasin suresinin analizini, harf tahlilini, harflerin çıkış yerlerini, mahreçlerini nasıl okumamız gerektiğinin tahlilini yapıyoruz. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'in tamamını razı olmuş olduğu bir şekilde okuyup sonra da okutabilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. E'ettehizu. <clears throat> İki hemze harekeli, yan yana gelmiş. İkisinde fethası var. Şiddet harfidir. E'ettehizu. E'ettehizu. Evet, bunları teshil, yani harfin harekesini kırparak, öyle söyleyeyim. Okumak e'ettehizu şeklinde doğru değil. Dikkat etmemiz lazım. E'ettehizu. T harfi de şiddet harfi. T'ye de basıyoruz. Şeddesini tutuyoruz. H harfi kalın harf. Harekesi ince olduğu için İ sesi. E, T, H, H, H değil. Zü dudaklar tam ileride ve peltek bir harf. Min ihfa tam ince. Min dunihi alihe. Evet. Meddi munfasıl, dal harfinde dudaklar tam ileride. Dalin parlaklığını kaybetmeyelim. Parlak olsun dal harfi, kalkale harfidir. Meddi munfasıl 4 elif miktarı uzatıyoruz. Hemzeye basıyoruz ve ağzımızı açıyoruz. Aliheten in yuridnir rahman. Aliheten i. İzhar. Tenvini açık okuyoruz. İn idgam ma'al gunne. Gunneye başlar başlamaz. Nun harfi okunur okunmaz zaten ya'ya idgam oluyor. Bu idgam olunan harfin harekesi mazmum olduğu için dudaklarımız hemen ileriye çıkıyor ve dudaklar ilerideyken gunneyi yapıyoruz. İn yuridi, in yuridi. Evet. Ra harfi tam ince, i sesi. Dalin kalkale harfi şiddetini veriyoruz. Evet. Ra harfi şeddeli. İn yuridnir rahmanu bi zurrin şeklinde. <clears throat> Hocam rahmetli çok söylerdi. Biz Kur'ân-ı Kerim okurken bizi dinleyen kimse harfleri sayabilecek. O kadar harflerin çıkış yerlerine ihtimam ve özen göstermemiz gerekir. Er-Rahman, Ra'da parazit yok. H harfi sakin olduğu için sesi akıyor. Mim harfinde ağzımızı açıyoruz. Er-Rahmanü. Evet. Nun harfinin de harekesi ötre olduğu için dudaklarımız tam ileride. Bi-zurrillah. Ağzımızı açtık. Ba harfinin şiddeti var. Bi. Bi-zurrillah pasif okumuyoruz. Ba harfini okurken dudakları birbirinden hızlı bir şekilde ayırt ediyoruz ki ba'nın şiddeti ortaya çıksın. Lat harfi malum ağzın iki yanından da yapılır. Sağ veya sol azı dişlere dilin uç yan tarafını yanaştırarak. Bi-zurrillah. Lam harfinde ağzımızı açıyoruz. İdgam bila gunne var. Tuğni anni. Tu. Gayn harfinde dudaklarımız ileride çünkü sakin harfler makabline tabi olur dudaklar hususunda. Anni, anni şeklinde nun harfini fazlaca tutarak şefaatühüm, dudaklar ileride biter makabli mazmum olduğu için. Şin harfinde dil ortasından, F harfinde ağzımızı açıyoruz. <clears throat> E'li hece olduğu için. Şey'en ve la. Evet, şin harfi yine dil ortasından. En ve dudaklar ileriye çıkıyor. Vav harfinden dolayı. İdgam ma'al gunne var. Ve la yunqidun. İhfanın sesi bitene kadar dudaklarımız ileride. Ve la yunqidun. Kaf harfinde dudaklar geri geliyor. Normal halini alıyor, doğal halini. Hareke esre olduğu için medde arız olarak peltek harfi 4 elif miktarı uzatarak ayet-i kerimeyi tamamlamış oluyoruz. İnni izel lefî zalâlim mübîn.
Evet. Hemzeye basarak başlıyoruz. Şiddetini ortaya çıkarıyoruz. Nün harfini tutuyoruz. İnni 4 elif miktarı uzatıyoruz. Meddi munfasıl. İzellefi İdgam bila gunne. Lefi la bir elif miktarı uzattık F harfini. La la ağzımızı açmayı ihmal etmiyoruz. La la lim. Evet, idgam ma'al gunne var. Mim ve nun harflerinde idgam ma'al gunnenin idgamı tamdır. Vav ve ya harflerinde, illet harflerinde ise idgam ma'al gunnenin idgamı nakıstır. Evet. Vav ve ya'da çünkü hem genizden ses gelir hem ağızdan ses gelir.
ضَلَالٍ مُبِينٍ.
Evet. 4 elif miktarı uzatarak ayet-i kerimemizi medde arız olarak bitirmiş oluyoruz.
İnni.
Evet, hemzeye basıyoruz. Nun'un şeddesini fazlaca 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Ve 4 elif miktarı uzatıyoruz. Meddi munfasıl.
A, A
şeklinde. Yani e, ağzımız kapalı vaziyette harfi okursak harfin sesini dışarıya atmamış oluruz.
Amentü, amentü.
Evet, ağzımızı hemzede açtık. İhfayı tam ince yapıyoruz. T harfinde dudaklarımız tam ileride oluyor.
Bi rabbikum, bi rabbikum.
Dudaklarımız tam ileride. Ba'nın şeddesi var, tutuyoruz. Ra kalın. Dudaklarımız mimde ileride, makabli mazmum olduğu için.
Fesme'un, fesme'un.
Meddi arız olarak kelimeyi, ayet-i kerimeyi bitirmiş oluyoruz. Sin harfinde, H harfinde ve şin harfi sakin olduklarında bu harflerin sesi akıyor idi. Burada sin harfinin sesini akıtarak ayet-i kerimeyi bitirmiş oluyoruz. Devam edelim.
Oy,
Qi, pasif ve cılız değil. Qi değil.
Oy,
Bu sesi elde etmemiz için dil kökünü, istila harfi diyoruz o yüzden, dil kökünü ağız boşluğuna doğru yükseltmemiz lazım.
Qi, qi,
Qi, cılız ve ham kaf okumamamız lazım. Nasıl? Dolgun ve sesi tok bir kaf harfi. Nasıl olacak?
Qi
şeklinde tam i sesi. Harf kalın, hareke incedir.
Qîle de hulil cenneh
şeklinde. Kalkaleyi tam yapıyoruz. H harfinde <clears throat> dudaklarımız ileride. Harekesi ötre olduğu için U sesi.
El cenneh.
Evet, nün harfini 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Cim harfinde dilimizin ortasından oluyoruz. Okuyoruz.
Kale, kale.
Yukarıda izah ettim. Esreli hali, üstün hali.
Kale
değil.
Kale, kale.
Daha tok ses. Evet. Bir elif miktarı uzatıyoruz ve harfi patlatıyoruz.
Ya leyte.
Ya harfinde ağzımızı açıyoruz.
Kavmi, kavmi.
Kaf harfinin şiddeti var. Kav derken dudaklarımız ileriye çıkıyor.
Kavmi.
Ötre gibi değildir. Yarım ötre şeklinde ileridedir. Mi derken bir elif uzattık.
Ya'lemün.
Dudaklarımız nün harfinin sesi bitene kadar ileride kalıyor. Medde arız. Aynın belini çok kırmadan, mimin yine sesini böyle hepten ü okuyup da harfi ekseninden çıkarmadan ya'lemün şeklinde ince okumak o değildir. Ü'ye dönük sestir.
Ya'lemün, ya'lemün Bima gafara li.
şeklinde. Ba harfi şiddet harfiyle, kalkale harfiyle ayet-i kerime başlıyor. Bima, P gibi değil.
Bi, bima, bima
şeklinde. Ağzımızı açıyoruz.
Gafara li.
Gayn kalın, F ince, Ra kalın. İki kalın harf arasında Ra mutlak kalın değildir. Harekesi meftuh olduğu için kalın okunur.
Gafara li.
Evet.
Rabbi.
Rabbi Ve cealeni
şeklinde. Vav harfinde dudaklarımız yarım ötüre şeklinde ileride. Cim harfini dilimizin ortasından okuyoruz. Nün harfinde ses iyidir ve bir elif miktarı uzatıyoruz.
Minel mükramin.
Metlerde en çok dikkat edeceğimiz şey dörde tamamlamak meddi. Bu yüzden parmağımızla meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi lazım, meddi arız, meddi lin. Bu tecvid kaidelerinin tamamını okurken parmağımızla saymamız gerekir. Özellikle oturana kadar, talim oturana kadar parmağımızla sayalım ki metler tamamen okuyuşa oturmuş olsun. Sonrasında bir zorluk olmasın. Elhamdülillah Yasin suresinin ikinci sayfasının da tahlilini böylelikle bitirmiş olduk. Şimdi tekrar tahlilini yapmış olduğumuz yeri bir defa okuyup dersimizi bitirmiş olalım.
Bismillahirrahmanirrahim. E'ettehizu min dunihi aliheten in yuridnirrahmanu bidurrin la tughni anni şefa'atuhum şey'en ve la yunqidhun. İnni izen lefî zalâlim mübîn. İnni âmentu bi rabbikum fesma'ûn. Qîle edhulil cenneh. Qâle ya leyte kavmî ya'lemûn.
Bima gafara li Rabbi ve cealeni minel mukramin. Sadakallahul azim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.